Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Bunu mobilden değil, şey ee, şeyden yapıyorum. Şöyle istediğim kadar video çekebiliyorum artık. Galatasaray istemiyorum. Fenerbahçe yok ya. Ya Fenerbahçe yok ya. Beşiktaş. Fenerbahçe olsun. Arkadaşlar ben burada bu arada Fenerbahçeliyim. Bunu belirteyim. Hmm. Üf. Fenerbahçe yok mu ya? O zaman Beşiktaş abi, Galatasaray'ı sevmiyorum ben. Beşiktaş daha iyidir ya. Demba, Demba Ba yok mu ya? Bu kadar salak bir yapı olamaz. Demba Ba'sız maç. Tabii ki. İşte tam ekran yapayım. Bence oluyor mu? Olmadı. Galiba. Ay özür dilerim arkadaşlar. Çok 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 özür dilerim. Oo. Neyse. Bir yirmi bir, bir buçuk dakika olmuş. İyi. Bence iyi. Neyse. Bundan dolayı özür dilerim arkadaşlar. Ben bilmiyordum tam ekran olmadığını. Ama neyse, biz de böyle oynarız. Oyun kasmıyor arkadaşlar. İnşallah videoda kasmayacağını düşünüyorum. Şöyle ben neyse yapmayayım. Şuna bas. Heh, ha, devam edebiliyor musun? Ee, şunu böyle yapalım. Kafa şey olsun, yağmur. Yağmur olmasın. Abim ya, neyse. Olacak mı la bu? Herhalde olacak. Ben bilmiyorum. Neyse başlayalım biz maçımıza. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum. Lan oyun hatasına bak be. Ya bu şeydeki nasıl olacağım ya. Gel lan gel. Alayım aklını. Alırım aklını. Alırım aklını. Oo. Alırım aklını. Alırım paçanı. Alırım oğlum paçanı. Gol. Aldım mı lan paçanı? Lan niye zıplamıyorum? Zıplama şeyi mıydı?
Olcan sen hangisi?
Ya oyun kasıyor ya. Boş öbür sitede kasmıyordu ya. Hop. Hop. Lan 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 lan. Gol yeme. Hayır. Hadi git. Bu da kardeşim arkadaşlar. Şuraya bak. Bu da kardeşim arkadaşlar. Lan niye karardı? Heh.
Olcan yenildim.
Bu da please diyelim.
Bekle bekle. Onu, onu sıkman yok.
Ya bunu sevmedim ya. Kale önlüğü. Boş olsun ya. Boş daha iyi. Keşke öbür siteye gitseydim ya.
Hadi.
Neyse. Öbür, öbür maçta da öbür siteye gideriz. Hop. Oo, Allah. Gol. O gol abi.
Evet arkadaşlar, Olcan golü yok.
Ya abim ya. Oyun hatasına bakın arkadaşlar ya.
Evet, oyun hatalı.
Sen bir sussana ya. Gol. Lan çok şişirdim ben ya. Abim ya oyun hatasına bakın. Aa.
Evet arkadaşlar, yanlışlıkla
Ya öbürü daha iyiydi, bu kötü ya.
wow,
Öbürü daha iyiydi ya. Neyse öbür bölümde bunu çek, öbürünü çek. Ya vuramadım mı la ezik?
Hadi.
Alırım. Aldım mı boruyu? Aldım mı boruyu? Aldım mı boruyu?
Olcan sen başka adamı alıyor musun?
Hop. Eh, zıplama tuşunu karıştırıyorum ben ya. Hop. Aferin. Ve maç bitti. Kaç kaç bitti? You lost the Champions. Şeyden elenmişim. Hiç yenilmeyeceğiz galiba. dört beş dakika olmuş. Yeter bence arkadaşlar.
Evet arkadaşlar,
Ee, başka videolarda, başka serilerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dakika.
hoşçakalın.
Bana. Me.
Ne?
Bir şey bakacağım arkadaşlar.
Hadi.
Neyse.
Biz oyuna başlayalım.
Farklı videolarda, farklı serilerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.